Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber güzel bir oyun oynuyoruz. Ee, güzel bir tır oyunu. Hani biraz daha böyle düşük sistem gereksinimleri isteyen güzel bir tır oyunu. İyi yönleri var, kötü yönleri var. Kötü yönlerinden bir tanesi e, şu anda görüyorsunuz birkaç tane tır var. Alttaki olan tırlar var sadece maalesef. Onun dışında tır yok. Yani az var. Burada görmüş olduğunuz tır var. Bunun önceden videosunu çekmiştim ben. Ee, şimdi bir videosunu daha çekiyorum. Melih sağ olsun bana attı. Gösterdi oyunu. Böyle Scania falan var. Görmüş olduğunuz gibi. Tabi bunları satın almak gerekiyor ama yani başka tır olmaması biraz kötü. Yani e, keşke biraz daha tır falan eklense yani daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama işte olanlar bunlar şu anlık. Belki daha da gelir. Ee, güzel bir oyun aslında. Şöyle bir iyi yanı var. Yani sistem gereksinimleri yüksek değil fazla. Görmüş olduğunuz gibi burada da D A F var, Kenworth var. Yani sistem gereksinimleri fazla yüksek olmadığı için çoğu kişi rahatlıkla oynayabileceği bir oyun olduğu için ee, size bunu da göstermek isterim aslına bakarsanız. Burada görmüş olduğunuz gibi e, modu seçiyorsunuz diyeyim. Ama burada her işe gidemiyormuşuz. Kendi tırımıza göre iş alacağız. Burada kilitli görmüş olduğunuz gibi. Şuradan bari bir tane alayım. Biraz gidelim bakalım. Yani oyunun ismi şurada yazıyor ekranda. <laughs> Logoyu görüyorsunuz. Yani inşallah şimdi sorun olmaz. Şimdi oyun bu şekilde aslında güzel bir oyun. Cidden hani öyle kötü bir oyun değil. Verelim gazı. Gördüğünüz gibi bu şekilde ana menüsü falan. Ana menü diyorum işte, arayüz kullan, tırı kullanma şeyi. İçi de bu şekilde yani güzel bir şeye dizayna da sahip ha. Ben gene oyunu oynamak isteyen arkadaşlar için linki e, yorumlar kısmına yapıştırırım diye düşünüyorum. E, ya da şöyle yapabilirim, yani Discord sunucumdan da paylaşabilirim. Oyunun linkini isteyenler indirebilir oradan gelip. Şöyle bir yük alalım. Yanaşalım, geri geri alalım yükümüzü. Şöyle alalım. Bu arada e, eve internet bağlatmayı düşünüyorum. Canlı yayınlar için filan. Hani artık canlı yayınlar filan yapmak istiyorum sizlere. Bundan dolayı eve internet bağlatmayı düşünüyorum. Ee, ama şöyle bir şey var. Aslında bu konuda biraz da sizden yardım alacağım. Tabi bilenler yazarsa iyi olur. Bu internet konusunda hangisi iyi, hangi şey iyi.
Ne bağlatabilirim? Hangi marka? Ya da hangi paket? Sizin kullandığınız paket falan varsa, memnun kaldığınız falan, onları yazarsanız, hani yardımcı olabilecek arkadaşlar varsa, e, cidden çok iyi olur. İnternet araştırıyorum şu anda. Hani bize uygun, güzel, böyle rahat bir şekilde yayın yapabileceğim güzel bir paket arıyorum. Ve marka, iyi çekecek marka istiyorum. Ama işte hepsini de tam bilmediğim için. Bak, gidişi görüyorsun değil mi? Normalde benim farklı farklı hesaplar var biliyorsunuz. Twitch var mesela. Ee, TikTok var. YouTube var. Yani ya-, canlı yayın yapabileceğim çok ortam var. Fakat, e, canlı yayın yapabilecek kadar sağlam bir internetim yok. Biliyorsunuz canlı yayın açtığımda da hep rezil oluyorum zaten. Ya internet gider ya o olur ya bu olur. Yani yayını da tamamlayamadan, e, gider. Ama işte artık bağlatmayı düşünüyorum. Bas abi bas. Bak yollar falan da güzel. Çevre de güzel. Aracı sürdüğünüzü hissediyorsunuz yani, böyle sallıyor biraz böyle. Bir de fren fazla sıkarsanız sağa sola dönmüyor. Bas abi bas. Bugün tabi tam videosunu çekemeyeceğim. Sefer biraz uzun olabilir çünkü. Ama yani beğenilirse, e, oyunun devamını çekeceğim, onu söyleyeyim size. Bas abi bas. Dediğim gibi işte böyle değişik oyunlar size göstermek istiyorum aslına bakarsanız. Hani sisteminizin el verdiği oyunları biraz, e, göstermeye çalışıyorum size.
Ama bu da hiç hızlı gitmiyor ki be. Eski bir tır. Şuradan geçeceğim de şu gerizekalı bir türlü geçemedim. Ya tıra girecektim ya adama. İkisine de girmedim. Yola çıktım. Adam geçti ya son anda. Şu trafikte şu araçlar yavaş gidiyor ya. Sinir oluyorum sol şeyde ya. İç kamera şeyini biraz ayarlamak sıkıntı. Ha, şöyle biraz ortalayabilirsek. Şöyle silecekler de böyle. Kademelerinin olmaması kötü mesela. Tek kademede çalışması. Bunların farklı farklı kademeleri olsa daha iyi olurdu. Bak soldan yine basıyor adamlar. Bak bu salaklar kaza yapacak ha, ben sana diyeyim. Bu gerizekalılar çok dip dibe giriyor. Olan arkadaki ne olur? Oğlum bunlar çok dip dibe gidiyor lan. Bak vuracak biri birine. Uyumlu bir şekilde gidiyor pezevenkler diyecektim ki vurdu. <laughs> Gerizekalı. Bir de devam ediyor yola ha. Hiç umurunda değil. Lan şunu geçeyim şimdi başlayacağım bu gerizekalıya, sol şeridi rezil etti ya. Şöyle girelim yavaştan. Bak. Şuradan devam edelim. Solda çok kuyruk var. <laughs> Lan durmuyor lan. Eski tır olduğu belli abi, durmuyor. Neyse buraya geçtikten sonra şöyle sağa çeker durdurur. Videoyu bitiririz arkadaşlar. Ya bugünkü videoda bu şekildeydi. Eğlenceli bir şekilde size oyunu da göstermeye çalıştım. Biraz da sohbet muhabbet ettik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şuradan direkt şuraya geçeyim. Ee, bu aralar bir sürprizle karşınıza çıkabilirim. Lan kaza yaptık. Ee, yayın falan olarak e, yani interneti bağlarsam e, yayınlarla karşınıza çıkacağım artık. Bir iki saatlik yayınlar olur her gün. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.